Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video çekeceğiz. Çok heyecanlı olmalısınız.
Biz çok heyecanlıyız. Siz?
Evet. Şimdi cihazlarım çıktı.
Bize böyle bir sürpriz mi yaptın acaba? Vay, bu cihazlar yeni mi Furkan?
Evet. Daha ilk günden.
İlk günden. Şimdi ne yapacağız bu cihazlarımızla?
Bu cihazlarımızla uyuyacağım, uyanacağım, uyuyacağım, uyanacağım. Sonra bu cihazlarla yürüyeceğim.
Wow.
Artık gezmeye gidebileceğim.
Harikasın. Peki ne kadar kalacak bu cihazlar? Bir bilgi var mı?
Bilmiyorum.
İyileştiğinde peki ne olacak?
Koşacağız.
Bu cihazlarla mı koşacağız?
İyileştiğince işte.
Bunlar da çıkacak galiba, değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi her gün fizik tedavi mi yapacağız acaba?
Aynen.
Ne yapacaksın fizik tedavilerinde? Bir yüzünü bir kaldırır mısın? Bize bir bak ya. Heh.
Bu cihazların biraz yumuşak.
Heh.
Çünkü elastik var.
Lastik var. Dizlerine güçlenmesini sağlayacak, değil mi? Yavaş yavaş diz hareketlerin olacak. Sonra
Şu ip ne alaka görüyorsunuz.
o sondan. Onu birazdan çıkartacaklar galiba. Peki iyi misin?
İyiyim.
Moralin nasıl?
İyiyim. Bütün günler güzel geçiyor.
Takipçilerine bir şey söylemek istiyor musun?
Öyle.
Ne söylemek istiyorsun?
Takipçilerimi çok seviyorum. Ben İstanbul'dayım. Eğer isterlerse İstanbul'a gelebiliriz yani.
Yarın nereye gideceksin?
Yarın ya Mersin'e ya burada kalacağım. İkisinden biri.
O zaman bu videomuz için bir şey söylemek ister misin?
Evet, bu video için herkese 5000, 10.000, 800.000 like bekliyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olun ve beğen tuşuna da basmayı unutmayın.
Yeni videolar gelecek mi?
Gelecek ilerleyen bölümlerde.
Yorumlara ne videosu istediklerini yazsınlar mı?
Ben biraz hastayım da o yüzden böyle çok falan video çekemiyoruz.
Evet. Merak etmesinler ama gene videolar isteklerini yazsınlar, değil mi?
Aynen. Şimdi uyuyacağız önce. İki kere 2 gün bekleyin. Dördüncü günde gene size muhteşem bir video karşınızdayım. Dördüncü günde size Brawl Stars videosu çekeceğiz. Bay bay.